Ne yapıyor bu adam?
Sence ne taşıyor olabilir?
Orada öyle ne yapıyordu?
Borunun içine bir şey atıyordu.
Bir çarşafa sarılmış.
Çarşafa sarılıp bağlanmış.
Çarşafa sarılıp bağlanmış kırmızı lekeleri olan bir şey. Hadi hemen gidelim buradan.
Tamam.
Aman Tanrım. Geri zekalı, madem cep telefonun var neden şarj etmiyorsun?
Tamam, araba şarjını kullan.
Peşimizden geliyor Derry.
Bu manyak bizi ezip geçmeye niyetli.
Derry! Bas gaza.
Lanet olsun Tanrım, buna inanamıyorum.
Hadi çabuk ol.